Mı sömürttüreceğim ben? Vendetta geldi.
I can beat you so bad. Guys, can you guys can you guys hear me?
Ama hangi Vendetta? Kocacığım günaydın.
Can you guys hear me? Can you guys hear me?
Günaydın, günaydın, günaydın. Chat günün ilk P K'sı. Sesim kısılıyor.
Can you guys hear me? Okay, everybody please tap and share.
Herkes bir tıklasın. Heh, oh, herkes bir tıklasın abi. Biraz sakin konuşayım ya. Harbiden birazcık sakin konuşmam lazım galiba. Ekrana tıklamayanlar tıklayabilir mi? Nasıl başlarsa öyle gidermiş totemimiz var biliyorsunuz. Eşek, hoş geldin. Ödül nerede? Bizim iki tane ödülümüz vardı. Biliyorsunuz problemlerden dolayı gidemedim. Ee, alan herkesi tebrik ediyorum. Fakat zamanında ben YouTube ödüllerimi de almaya gitmiyordum. Ben ödül almaya gitmem. Ödül bana yollanır. Ödüllerimizi yollayacaklar. Emeği geçen burada destekçilerimize, izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Sağ olun. Günaydın. Hoş geldiniz. on iki bir bizim. Onur'u geçelim. Kaçtı Onur? üçte. Hemen abi geçelim. Hız görevi geliyor. Bakalım bunda puan mı açılıyor? Kişi mi puan mıydı bunda? üç katı. yirmi bir. yirmi bir günaydın. Abi bu sesi nasıl düzelteceğim ya? Bağıramıyorum. Gece bağıra bağıra bir hal olduk ya. <laughs> Konazo. Üç katı. Bakın buna geliyor. Fazla geliyor buna. Öyle başlamayalım güne ha. Üç katını değerlendirelim ha. Bir tane otuz beşlik Red Label alabilir miyim? Suyla içeceğim. Üç katı. Gittik ya. Toplanamadık ya. Toplanamadık. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Abi üç katı şuraya motor finger art lan, hep beraber finger art'a bari basın lan. Hep beraber parmak. Darling Tuba. Parmak parmak. Üç katı bitene kadar hep beraber parmak. Zeki, Esra Kelebek. Esra adını değiştir, kelebek yap sadece. Finger art abi, finger art. Dida, yandan gel makel kako kako menege. Al. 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 Üç katının sonunda vuracak bunlar. Al. Al. Uuu, sessizce Vandetta'nın ismine tıklayın. Sessizce. Hakkımda bilgin yoksa fikrin de olmasın diyor. Uuu, sessizce Vandetta'nın ismine tıklayın.
Bu adam benim kocam.
Hastasıyız romantiğin.
Bak dikkat edin. Benim diyorum. Kocam da kocam. Paşam da paşam. Evimin direği, gözümün bebeği.
Karıcığım, sultanım, evimin neşesi, kalbimin sesi, kocasının nefesi, hiç durmuyor çenesi.
Lan.
Ama doğru.
Ee, buna gelebilir. Ee, bir tane eldivenimiz gitsin burada varsa ya. Son otuz saniye. Bakın son otuz saniye iki tane eldiven atmayalım. Chat at emojisi yollayın, at. Buna gelebilir. Güzel başladık. Yenilmeyelim. Tıklamayanlar tıklasın. Please, please, please. Tap, tap, tap. Bas, bas sızın olayım. Yaz, yaz, yazın olayım. Antalya'da bugün var ya. Ha, at emojileri abi. At kafası atmayın oğlum. Ha, normal at atın. Bu gelebilir. Meteorolojiden uyarı geldi. İki tane mesaj geldi. Gece fırtına falan filan olacak diye. Bakalım ne olacak. Ben de ondan uyumayacağım yani. Bekleyeceğim. Son otuz saniye bir tane eldiven atalım. Bakın biri attığında ikinciyi yanar döner hep beraber atmayalım. Dün başımıza geldi. Surata bak. Çakma Hakan Çalhanoğlu seni. Şuna bak, Emre Akbaba tipli şey seni. İki tane bile eldivenimiz yok. Hani ikisini atalım desek yok yani, çıkmadı. Bu gelecek. Bu gelecek bu arada. Son saniye bir tık ileriye gidelim. Eldivenimiz hiç yok. Şimdi Onur gelecek birazdan. Burada kazansak da eldiven bari alsak. Su var gibi bilemedim bu suratsız çocuk ya. Emre Akbaba tipli şey. Böyle eller işte. Anan. Böyle elin oğlu domuz eti yemiş. İngiliz orası gibi böyle geller. Buraya ses paylaşsanız burayı. Elin oğlu böyle balığın üstüne oturtur balığı kafasına işte. Burayı paylaşın. <laughs> Ne güzel başladık güne ya.